Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Konya'dan Hakan isminde bir arkadaşım var. Allah razı olsun kendisinden. Ara sıra konuşuyoruz. Çok hoş bir cümle kurdu. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Dedi ki, biz dedi şeyhler, hocalar, evliyalar, bu tür kişiler olmadan yolumuzu bulabiliriz. Ama onlar müritleri olmadan yollarını bulamazlar diyor. Kendilerine körü körüne inananlar olmazsa onlar yolunu bulamaz diyor. Aklımızı başımıza alalım diyor. İyi düşünelim diyor. Hakikaten çok hoşuma gitti. Eğer siz şeyhsiz, işte böyle mürit şeyh ilişkisi olmadan Allah'a ulaşabileceğinize inanırsanız, Kur'an'a güvenirseniz o zaman onlar sizin üzerinizden yollarını bulamazlar. Onların yollarını bulmaya müsaade etmeyin. Deyin ki biz Kur'an'a güveniyoruz. Allah dinini anlatmaktan aciz değil. Allah Buhari'ye, Müslüm'e muhtaç değil. İslam Buhari'ye, Müslüm'e muhtaç değil. Onlardan önce de İslam vardı, onlardan sonra da İslam olacak. Aslında düşünülmesi gereken çok önemli bir konu var arkadaşlar. Bu da nedir biliyor musunuz? Yani Hristiyan alemini düşünün. Fransızlar, İngilizler, Almanlar. Bu insanların büyük bir çoğunluğu, %99'u diyebiliriz, Muhammed Resul'e iman etmiyorlar. Muhammed Resul'e inanmıyorlar, iman etmiyorlar. Buna itiraz olan yoktur herhalde. Bir Katolik, bir Protestan ya da hiç fark etmez, herhangi bir dine mensup, İslam harici herhangi bir dine mensup olan kişilerin büyük bir çoğunluğu Muhammed Resul'ü kabul etmez. Ama Mevlana'yı ya da Yunus Emre'yi neden seviyorlar? Semazen almayan Fransız yok ya. Mesnevi denilen müstehcen eserin çevrilmediği dil yok. Düşünmemiz gereken şu. Muhammed Resul'ü sevmeyenler bunları neden seviyor? Anlamanız için yeterli bir done değil mi? Anlamanız için yeterli bir ipucu değil mi?
Bir düşünün. Tasavvuf ehli şeyh ve alimler denilen o silsileyi binlerce turist ziyaret ediyor. Yüz binlerce diyelim. Yüz binlerce Japon, Çinli ya da Fransız, İngiliz, Alman, İtalyan, Macar, Roman, Bulgar Konya'ya gidiyorlar. Hayranlıkla o adamın öğretilerini dinliyorlar. O adamın kitaplarını okuyorlar. Ama Muhammed Resul'ü sevmiyorlar. Sizce burada bir çelişki yok mu? Görmeniz gereken bir bakış açısı yok mu? İşte eğer bunun farkına varırsanız Resul düşmanlarının kim olduğunu anlarsınız. Resulü sevmeyenlerin kimin olduğunu anlarsınız. Ama şöyle bir cümle kuruyorsanız bu da sizin mantığınızın kalitesini gösterir. Nedir bu? Hocadan nefret ediyorum, öğrencisine aşığım. Şeyhten nefret ediyorum, müridine aşığım. Ama bilinç altında müridin şeyhten üstün olduğunu düşünüyorsanız, Risale-i Nur'u yazan Said Nursi'nin Resul Muhammed'den üstün olduğunu düşünüyorsanız, Geylani'nin Resul'den üstün olduğunu düşünüyorsanız, Gazali'nin Resul'den üstün olduğunu düşünüyorsanız, ki ikrar etseler de etmeseler de bilinç altında bu var, daha üstün olduklarını düşünüyorlar. Onun için de bunun farkına varamazlar. Ama siz farkına varın arkadaşlar. Siz farkına varın. Muhammed Resul'ü beğenmeyip onun hakkında hakaret, karikatürler, yazılar yazan Avrupalı neden Mesnevi aşığı, neden Yunus Emre hayranı? Tarafınız belli olsun. Ya Rum Celaleddin'i sevenleri sevin ya da Resul'ü sevin. İkisini aynı yere koymayın. İnsanların beyniyle alay etmeyin. Buradaki sıkıntıyı görmeye çalışın. Bakın bütün Rasuller hayatları boyunca yaşarken yalnızlar. Milyarlar, yüz binler, on binler, binler yok. Yüzlerce iman eden bile yok. İbrahim Nebi, Resul tek başına bir ümmetti. Ne diyor Musa? Kardeşim Harun'dan başka inanan yok diyor. O zaman bu kalabalık kitleleri bir takım söylemler ile peşlerinden götüren insanları Resul'ün dostu zannetmeyin.
Eğer ille de öyle düşünüyorsanız açın eserlerini okuyun. Okuyun bakalım ne karşılaşacaksınız. Şimdi bilinç altında İngiliz hayranlığı olan Dantel Takkeli hocamızın espri dolu bir hurafesini dinleyeceğiz. Bakın, sanki TV 8.30'da kafes dövüşünü naklen anlatır gibi 1400 yıl önceden bir vaka anlatıyor. Anlattığı vakada öyle ayrıntılar var ki hayran olmamak elde değil. İşte arkadaşlar bu kadar ayrıntı vermelerinin sebebi Nakitoğlu Hoca'ya dayanıyor. Bir gün Hazreti Ömer kapıyı açtı, sağ ayağıyla içeriye girdi. Böyle. Anlık, anlık. Bakın şimdi müthiş bir özenti, müthiş bir tarz ve müthiş bir hurafe. Dantel Takkeli hocamızın TikTok'u. Buyurun.
Efendimiz Aleyhisselam ne yaptı? Tek hamle ve özellikle sol eliyle Ebu
Bakın arkadaşlar, Resul tek hamle sol eliyle Aikido yapıyor. Dikkat edin. Siz de bizzat bunu eşinizle ya da babanızla, evladınızla uygulayabilirsiniz. Sünnettir. Yok. Özür dilerim. Niye? Çünkü karşı tarafta Ebu Cehil var. O zaman şöyle yapalım. Siz bunu eşinizle, babanızla, evladınızla değil de sadece Kur'an diyen, size göre zındık, size göre fasık, size göre kafir birisini bulun. Bakın aynen böyle yapabilirsiniz. Çünkü Resul böyle yapmış. Bakın sol eliyle
Cehil'i aldı, göğsünden tuttu ve tek hamlede sırtını yere getirdi. Sonra sağ bacağını göğsünün üzerine koydu ve dedi ki bir daha ister misin? Come on.
Come on. Nasıl arkadaşlar? Hoş değildi. Come on. Sol eliyle şöyle, sol eliyle tutuyor, alıyor, yere vuruyor. Sonra hangi bacağını koyuyordu? Bir saniye müsaadenizle. Tekrar başa alalım. Bacağını şaşırdım ya.
Efendimiz Aleyhisselam ne yaptı? Tek hamle ve özellikle sol eliyle Ebu Cehil'i aldı, göğsünden tuttu ve tek hamlede sırtını yere getirdi. Sonra sağ bacağını göğsünün üzerine koydu ve dedi ki bir daha ister misin?
Sağ bacak.
Come on. Bir daha. Hadi bir daha. Yeter dedi. Yeter. Neden sol elle yapıyor? Çünkü sol el taharetlenmelidir.
Arkadaşlar ben de az çok gençliğimde diyeyim, bu işlerle ilgilendiğim için söyleyeyim. Sol kolunuzla indirdiğinize sağ dizini koyamazsın.
Şimdi sol kolla tutuyorsun, indiriyorsun. Tamam mı? O zaman sol dizi üzerine koyman lazım. Sağ kolla indirirsen sağ dizini bacağın üzerine koyabilirsin. Fakat tabii sporla bu tür şeylerle ilgilenmeyenler teknik olarak bunu anlamayabilirler. Ama soldan tutup indireceksin, sonra da sağdan bacağını koyarsan adamın topuklarıyla ya da bilmem neresiyle konuşursun. Kafa sağda kalır. Önemli olan bu değil. Yani önemli olan zaten palavra olduğu belli de sağ sol meselesinden ispat etmeye o kadar da gerek yok. Fakat adamın topuklarla ya da bilmem nerelerle yeter mi diyeceğine kafa sağda kaldı. Kafa sağda kalınca o zaman soldan adamın üstüne çıkman gerekiyor. Soldan. Mesela arkadaşlar sol elin kullanılmayacağını anlatmak. Çünkü sol elle kıçını siliyor. Sol elle kıçını sildiği için dövüşürken de sol elini kullanıyor. Çünkü gardı solak olması lazım. Solak gardlı boksörler ya da dövüşçüler sünnete uygun dövüşüyorlar. Kötü bir iş yaparken solu kullanıyor. Ama eğer sağınızı kullanırsanız kötü bir iş yaparken o zaman sünnete uygun olmuyor. Arkadaşlar buradaki o İngilizce kelimeye nasıl güldüklerini görüyorsunuz değil mi? Come on diyor. Şimdi oradaki o İngilizce kelimeyi kullanarak hem kültürünün ne kadar yüksek olduğunu, böyle elit tabakadan olduğunu, aslında ne diyorlar ona, modern bir hoca olduğunu orada ufaktan lanse ederken hakikaten çok da güzel bir takdir alıyor. Herkes gülüyor. Herkes mutlu. İyi de öteki vakalar ne olacak? Mesela ben size bir tane anlatayım. Yine bunların uydurma hadis kitaplarında yazar arkadaşlar. Resulü yere yatırıyorlar namaz kılarken. Secdeye gittiğinde sırtına işkembe, deve işkembesi koyuyorlar. Deve işkembesi. Tahminen 40-50 kilo ya da 70-80 kilo dışkı. Devenin dışkısı, işkembesi. Boş olduğunu kabul edelim. 10-15 kiloluk deve işkembesini pislik bir şekilde namaz kılan Resul'ün üzerine koyuyorlar namaz kılarken. Hazreti Ayşe annemiz müdahale etmeye çalışıyor. Bunu da görüp seyreden sahabeler var. Sahabe görüyor ve seyrediyor. Niye? Ravisi gördüm diyor. Böyle yaptılar diyor.
Sen niye müdahale etmiyorsun? Yok, orada ravi lazım. Önemli olan onu nakletmek. Neden gitmedin, neden müdahale etmedin diye soramazsın. Adı yazıyor sahabenin. Resul namaz kılarken Mekkeli müşrikler geliyorlar, sırtına deve işkembesi koyuyorlar. Kamu. Nerede? Nerede? Henüz o zaman devlet mi olmadı? Zayıf mıydı? Onun için korktu mu? Çekindi mi? Arkadaşlar sayısız örnek ile bunları göstermeye devam edeceğiz. Bunların yaptıkları bu iftiraları, bu İngiliz hayranlığını, bu Batı hayranlığını, bu tasavvuf hayranlığını, tasavvuf dininin içindeki bu problemleri bu insanlarla beraber kendi dillerinden size göstermeye devam edeceğim inşallah. Siz de abone olarak, tavsiye ederek, arkadaşlarınızla paylaşarak belki bir kardeşimizin daha bunun farkına varmasını sağlarsınız inşallah. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun.